Etabının yarısına geldik. Nedir? Cuma Ovası'ndan Torbalı'ya. yedi Ekim'de geçen yıl temelini atmıştık. Biraz ileride. Şimdi de artık altyapı büyük oranda bitti. Ray kaynağını yapıyoruz. Alt geçitler, üst geçitler başlayacak. İstasyonlar başlayacak. Onların temelini atıyoruz. Ve bir, bir buçuk yıl içerisinde de artık Torbalı'dan İzmir'e daha rahat, daha konforlu raylı sistemle seyahat etme imkanına sahip olacak. Ya bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya sizle kaç sefer dedim bak, yolların kralı olmaz, yolların kuralı olur. Yapmayın, etmeyin. Evet. Eyvallah, eyvallah. Değerli, değerli Torbalılar, Kaymaklılar, değerli hemşerilerim. Şimdi, şimdi vaktimiz dar. Şu söyleyeceklerimizi bir söyleyelim. Ondan sonra daha çok muhabbet ederiz. Şimdi bu İzban hattı hakikaten İzmir halkı için, İzmirliler için yüz akı bir projedir. Ve bu proje hükümetle belediyenin birlikte gerçekleştirdiği bir projedir. Biz ne dedik hep? Eğer mesele İzmir'e hizmetse siyaset teferruattır. İşte bu anlayışla bu projeyi yaptık. iki yüz on dört bin sefer yapılmış, seksen milyondan fazla insan iki yıl içerisinde bu hattan seyahat etmiş, evine, işine gelmiş gitmiş. Bunların duası yeter. Bunların teşekkürü yeter. Başka bir teşekküre lüzum yok. Değerli, değerli hemşerilerim, bu iş burada bitmiyor. Torbalı şimdi Selçuk'a kadar projeler bitti.
Yakında Selçuk'un da ihalesini yapacağız. iki bin on üçte de Aliağa'dan Bergama'ya doğru oranın da projeleri bitiyor, ona da başlayacağız. Adım adım. Daha İzmir bir bütün şehir belediyesi olmadan, yani yeni kanunla yeni kanunla İzmir'in büyükşehir belediye sınırları elli kilometredeyken biz oturduk bu kararı belediyeyle de görüşerek aldık. Dedik ki İzmir'i en kuzeyinden en güneyine kadar raylı sistemle donatacağız. İşte bunu da adım adım gerçekleştiriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Burada bitmiyor. Burada bitmiyor. Şimdi geçen sene biliyorsunuz Tire'ye kadar hattı tamamen yeniledik. Yeni yüzde yüz Türk mühendisinin, Türk işçisinin emeğiyle yapılmış Anadolu adını verdiğimiz treni de Tire'ye sefere koyduk. Bu da çok tutuldu, çok beğenildi. Şimdi bunların sayısını da arttırdık. Hat Ödemiş'ten Kiraz'a kadar da devam edecek.